Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel tavuk sulu şehriyeli bir çorba yapacağım. Hemen malzemelerimi sayayım ben. Bir tatlı kaşığı salça, bir tatlı kaşığı biber salçası, 2 tane tavuk suyu benim buzluğumda vardı. 2,5 yemek kaşığı mısır unu, 1 su bardağı arpa şehriye, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı nane, 1 çay kaşığı da kırmızı toz biberim var. Hemen ben şimdi tencereme koydum güzelce ocağıma. Hemen yapım aşamalarına başlıyorum. Hemen tencereme sıvı yağımı koydum. Tereyağımı da atıyorum. Tereyağım birazcık erisin. Daha sonra mısır ununu koyacağım içine. Evet, tereyağım erimeye başladı. Mısır unumu tencereme aldım. İyice kavuracağım. Mısır unumun kokusunun gitmesi için. Bir müddet kavuracağım mısır unumu. Mısır unum biraz güzelce kokusunu çıkasıya kadar kavuracağım. Biraz da pembeleşecek. Pembeleşesiye kadar kavuruyorum. Gördüğünüz gibi hafif renk almaya başladı. Hemen ben salçalarımı, biber salçamı ve domates salçamı atıyorum içine. Kavurma işlemine devam ediyorum.
Çok güzel, çok lezzetli bir çorba oluyor. Salçam da kavruldu. Kettle'ımda kaynatmış olduğum hemen suyumu da döküyorum içine. 2 tane de tavuk suyum vardı. Hemen onları da içine atıyorum. Baharatlarını tuz, nane ve toz kırmızı biberi de hemen çorbamın içine attım. Çorbam bir taşım kaynadıktan sonra arpa şehriyemi atacağım içine. Ben şöyle karıştırmaya devam edeyim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir çorba olacak. Çorbam çok kısa sürede kaynadı. Gördüğünüz gibi. Ben hemen su bardağı arpa şehriyemi de içine atıyorum. Arpa şehriyelerim piştikten sonra harika bir çorbamız olacak. Arpa şehriyelerim pişesiye kadar çorbam ocağımda kaynamaya devam edecek. Çorbam pişti. Gördüğünüz gibi içindeki arpa şehriyeler de pişti. Hemen ben servis yapıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Afiyet olsun.